Çok güzel buldum. Çocuklar için çok güzel bir alan yapmışlar. Gerçekten emeklerine sağlık. Ücretsiz ve çocuklar çok güzel eğlenebiliyorlar. Yani yarım saattir buradayım, yeni öğrendim. Geldim ama hep gelirim. Yani çok faydalı buluyorum. Çok güzel yapmışsınız. Ben zaten hep burada takılıyorum, seviyorum. Çocuğumla çok güzel alan, yaşama, güzel gezmek için güzel bir alanımız var. Hoşuma gidiyor yani, seviyorum. Kendisi de burada zaten. O şekilde eğleniyoruz. Evet, Aydın'a böyle bir yer yakışıyordu. Güzel oldu. Özlem Çerçioğlu'na teşekkür ediyoruz. Emeklerine hani saygı duyuyoruz. Çok güzel şeyler yapıyorlar. Onu zaten çok seviyoruz. Başarılarının devamını diliyoruz.
Gayet e, iyi. Buraya ben de ilk defa geliyorum zaten. Genel olarak Tekstil Park'a gelip gidiyorduk. Fakat bu fuar alanı özellikle çocuklar için harika olmuş. Çok beğendik. Açıkçası şaşırdım. Bu kadar kapsamlı bir şey beklemiyordum. Çok beğendik. E, eşim de aynı şekilde çok memnun kaldı. E, ellerine sağlık başkanımızın. Sağ olsun.
Çok beğendim. Tekstil Park'a zaten çok yakın oturuyorum. Ee, belediyenin böyle bir şey düzenlemiş olmasına bir veli olarak ben çok sevindim. Bugün sadece çocuklara özel bir şeyler düşünülmüş olması bir veli olarak beni çok mutlu etti.